İlçe başkanlığına çağrıldınız. Sosyal medyada yapmış olduğunuz paylaşımdan dolayı. E, toplantıda neler konuşuldu? Bir karar alındı mı?
Doğrudur. İlçe başkanımız bizi toplantıya çağırdı. Meclis üyeleriyle beraber bir toplantı yaptık. Bana üç türlü seçenek sunuldu. Birincisi hem partiden hem meclis üyeliğinden istifa etmem istendi. İkincisi İSKİ'nin önünde bir açıklama yapıp özür niteliğinde açıklama yapmam istendi. Üçüncüsü de ihraç kararı herhalde.
Siz bir karar verdiniz mi peki? Sizin bu üç seçeneğe karşı tepkiniz ne oldu?
Bu üç seçeneğe karşı tepkim, beni buraya halk seçti. Halkın isteği doğrultusunda ben hareket ederim.
İstifa etmeyi düşünüyor musunuz bu arada?
Yok, ben partimi seviyorum şimdilik. İstifa etmeyi falan da düşünmüyorum yani.
İhraç edilirseniz?
İhraç edilirsek o zaman oturur konuşuruz, düşünürüz.
Sizden İSKİ'den, İSKİ'nin önünde aynı zamanda açıklama yapmanız mı isteniyor?
Evet. Ama biz orada halkın sorununu dile getirdik. Bu halk bizi seçti. Sultangazi halkı bizi seçti. Sultangazi halkının her zaman sesi olmaya devam edeceğiz.
Evet.